İkinci temsil, nasıl ki bir zat-ı zîfünûn, muciznümâ bir kitabı telif edip yazsa, öyle bir kitap ki her sayfasında 100 kitap kadar hakàik, her satırında 100 sayfa kadar latif manalar, her bir kelimesinde 100 satır kadar hakikatler, her harfinde 100 kelime kadar manalar bulunsa, bütün o kitabın mani ve hakikatleri o kâtib-i muciznümânın kemâlât-ı maneviyesine baksa, işaret etse elbette böyle bitmez bir hazineyi kapalı bırakıp abes etmez. Herhalde o kitabı bazılara ders verecek ta o kıymettar kitap manasız kalıp beyhude olmasın. Onun gizli manaları zahir olur, kemalini bulsun ve cemal-i manevisi görünsün. O da sevinsin ve sevdirilsin. Hem o acayip kitabı bütün manisiyle, hakaikiyle ders verecek birisini en birinci sayfeden ta nihayete kadar üstünde ders vere vere geçirecektir. Aynen öyle de. Nakkaş Ezeli şu kainatı, kemalatını ve cemalini ve hakaik esmasını göstermek için öyle bir tarzda yazmıştır ki bütün mevcudat hadsiz cihetlerle nihayetsiz kemalatını ve esma ve sıfatını bildirir, ifade eder. Elbette bir kitabın manası bilinmezse hiçe sukut eder. Bahusus böyle bir harfi binler manayı tazammun eden bir kitap sukut edemez ve ettirilmez. Öyleyse o kitabı yazan elbette onu bildirecektir. Her taifenin istidadına göre bir kısmını anlattıracaktır. Hem umumunu en âm nazarlı, en külli şuurlu, en mümtaz istidatlı bir ferde ders verecektir. Öyle bir kitabın umumunu ve külli hakikatini ders vermek için gayet yüksek bir seyr-i sülûk ettirmek hikmeten lazımdır. Yani birinci sayfası olan tabakat kesretin en nihayetinden tut ta münteha sayfası olan daire-i ahadiyete kadar bir seyran ettirmek lazım geliyor. İşte şu temsil ile miracın ulvi hikmetlerine bir derece bakabilirsin. Şimdi makamı istimada olan mülhide bakıp kalbini dinleyeceğiz. Ne hale geldiğini göreceğiz. İşte hatıra geliyor ki onun kalbi diyor, ben inanmaya başladım fakat iyi anlayamıyorum. Üç mühim müşkülüm daha var. Birincisi, şu mirac azim niçin Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'a mahsustur? İkincisi, o zat nasıl şu kainatın çekirdeğidir? Dersiniz kainat onun nurundan halk olmuştur. Hem kainatın en ahir ve en münevver meyvesidir. Bu ne demektir? Üçüncüsü, sabık beyanatınızda diyorsunuz ki, alemi ulviye çıkmak, şu alemi arziyedeki asarların makinelerini, tezgahlarını ve netaicinin mahzenlerini görmek için uruc etmiştir. Ne demektir? El cevap, birinci müşkülünüz 30 adet sözlerde tafsilen halledilmiştir.
Yalnız şurada Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın kemalatına ve delail-i nübüvvetine ve mirac-ı azama en elyak o olduğuna icmali işaretler nevinde bir muhtasar fihriste gösteriyoruz. Şöyle ki, evvela Tevrat, İncil, Zebur gibi kütüb-ü mukaddeseden pek çok tahrifata maruz oldukları halde şu zamanda dahi Hüseyin-i Cisri gibi bir muhakkik Nübüvvet Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'a dair 114 işareti beşaretleri çıkarıp Risale-i Hamidiye'de göstermiştir. Saniyen tarihçe sabit, Şık ve Satih gibi meşhur iki kahinin Nübüvvet-i Ahmediye'den Aleyhisselatü Vesselam biraz evvel nübüvvetine ve ahir zaman peygamberi o olduğuna beyanatları gibi çok beşaretler sahih bir surette tarihen nakledilmiştir. Evvela Tevrat, İncil, Zebur gibi kütüb-ü mukaddeseden pek çok tahrifata maruz oldukları halde şu zamanda dahi Hüseyin-i Cisri gibi bir muhakkik Nübüvvet Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'a dair 114 işareti beşaretleri çıkarıp Risale-i Hamidiye'de göstermiştir. Saniyen tarihçe sabit, Şık ve Satih gibi meşhur iki kahinin Nübüvvet-i Ahmediye'den Aleyhisselatü Vesselam biraz evvel nübüvvetine ve ahir zaman peygamberi o olduğuna beyanatları gibi çok beşaretler sahih bir surette tarihen nakledilmiştir. Hamisen dost ve düşmanın ittifakıyla ahlak-ı hasenenin şahsında en güzel derecede ve bütün muamelatının şehadetiyle şecaa-i İslamiye vazifesinde ve tebliğatında en âli bir derecede ve dini İslam'daki mehasin ahlakın şehadetiyle şeriatında en âli hisal-ı hamide en mükemmel derecede bulunduğuna ehli insaf ve dikkat tereddüt etmez.